Yavrum yani.
Evet arkadaşlar, hepiniz Battlefield 6'ya hoş
Ne oldu lan?
Yapamazlarsa
geldiniz. Aldığımız yerden devam.
yapamazlarsa bir dakika ben bir şey söyleyeceğim.
He, he,
Sen
Videodasın ama iade
he.
konuşsana.
hakkım var değil mi?
<coughs> Var tabii. Var var.
Kim hele aldı?
Sonuçta taahhütsüz olduğu için iade iş yapmak hakkı var. Onu bildirmen lazım ama yani.
Aha hadi devam.
Hakkım var ya.
Yürü.
Kim sürüyor lan tankı?
Bilmiyorum. Ben sürmüyorum.
Modemde bir şey yoktu değil mi hocam? Modemin ışıkları yanıyor.
Yok. Yok, modemse bir şey değil. Daha aktivasyon yapmadılar abi. Port yok daha normal. Ya port bozuk daha doğrusu yok değil de.
La reis haydi haydi bak şu tankı kullanmasın yıllardır bilmiyorum.
<coughs> Port bozuk olduğu için o yüzden şu an internete girmemen ya da modemin internete bağlanmaması normal.
Kim sürüyor şu an?
Bilmiyorum, ben sürmüyorum ama.
Ben de sürmüyorum. Ben sadece sıkma pozisyondayım. Kimse Allah rızası için biraz düzgün sürsün ya.
Ben hiçbir şey yapamam. Dur lan, geçebiliyor mu lan şeyi?
Ya. Ha ben öndeyim. En güzel yer benim.
Ya,
Metin.
Yeah.
ya siktir et ya, ben yürüyeceğim ya, onunla uğraşamam ya.
Metin.
He.
Bana ne?
Annem gitti ya, pingim kaç biliyor musun?
<laughs>
Kaç abi?
49.
Metin abi bu arada sana sıkan bendim ha.
İyi. Ya internetin çoğu tecavüz eden senin şey işte yani, televizyon yani.
Pingi.
Anlamıyorlar işte.
Anlamıyorsa işte o göstereceksin işte, ya foto çekeceksin ya video.
Annem anlıyor. Babam anlamıyor.
Ama babana var ya yanlış anlama derler de anlaması için zaten video kaydı yapman lazım.
Lan oğlum ne yaptınız ya? Bitireceğim, oynamıyorum ben. Al işte ya.
Video kaydı çekmen lazım onun için.
Eloy gelebileceğim Elo.
Eloy ne ama?
Eloy gel. Senin adın Elo.
Horizon'daki Eloy muyum ama?
He.
Horizon'daki.
Ya.
Ben biraz erken yatabilirim çünkü sabah gelirlerse ilgilenmem
O bıç attı.
Sabah sabah gelirler zaten abi gelirlerse.
lazım.
Söyleyeyim yani.
Bana söyledi.
Bir kere bir ara.
Bana
Hı, hı.
Senin adın Eloy.
bir gibi yat dedi. Yatayım ben.
Tamam, tamam. Çünkü bir kere bana da sabah saat 9-10 gibi geldi bir ara.
Ben de çıkarım, ben de bir de çıkarım ya.
O yüzden senin yanına erken gitmen lazım yani.
Senin adın bu arada Eloy.
Tamam, bana bir gibi yat dedi, çıkayım ben.
Ben söyleyeyim istiyorsan Can abi, ben söylerim istersen.
Tamam, tamam, ben sana haber ederim. Ben sana haber ederim abi. Sürekli ben saate bakıyorum zaten.
Telefonum yanımda.
Hasan.
Ne? What?
Hasan.
Buyur canım.
Hadi abi.
Hava gibi olmasın da.
Neyi?
Bir de ikinci de bir şey atacağım.
Ne?
Ne abi?
Kolay da atarım.
Ne?
Ne Yavuz'u?
Bu fiyata bu uygun mu?
Ne atacağım? Atama şimdi,
Ne yavrum?
Sakın hava gibi algılamayın.
bakamam. Ya ne havası ya Can abi şimdi.
Ne hava? Ne attığına bağlı.
İhtiyacım olduğu için aldım.
Ne hava?
Can abi şimdi küfrettirme bana.
Abi sen at geç işte abim, ne havasından bahsediyorum ben.
Küfrettirme kendine Can abi.
Vallahi yani topuna şapla vuracağım.
Bu uygun mu bu fiyata göre?
Ne zaman sana öyle bir şey dedim Can abi?
Olsun abi.
Abi.
Vallahi topuna havada şapla vuracağım abi.
Bir şey söyleyeceğim.
Bu uygun mu? Bakın bir.
Lütfen bir boş yapmayalım Can Bey.
Bakayım. Black Shark V2 Pro güzel işte abi.
Lütfen.
Biliyorum modeli ben abi. Hı.
Güzel mi Hasan?
Güzel güzel. Abi ben bunun çok videosunu izledim. Ben biliyorum bunu abi. Güzel bu.
Ney hangisine Metin abi?
İyidir yani. Black Shark V2 Pro.
Şey mi ney bu? Ben bakmadım da şu an.
Razer işte. Razer Black
Kulaklık.
Kulaklık mı?
Shark V2 Pro.
Ya Can abi.
Kaç aldım biliyor musun?
Hı.
Ya sen gerçekten bunu mu söyledin?
Abi.
Gerçekten ya sana küfür
Evet.
Selam.
edesim var Can abi de.
Abi iyi bir kulaklık, güzel bir kulaklık zaten. Hem kablolu kablosuz kullanıp kullanabiliyorsun.
5 aldım Hasan, iyi mi?
Çok uygun bu arada.
İyi. Ama sen onu sıfıra normalde ne kadar satılıyor sen onu biliyor musun?
Çok uygun bu arada.
Ya başka yerlerde.
19 biliyorum.
O kimisi 10.000'e satıyor, kimisi 8'e satıyor, kimisi 15, kimisi 15.000'e satıyor.
Ne? Nasıl?
Değişiyor.
Nasıl ya?
Kimden aldım biliyor musun?
Ne?
Kimden aldım biliyor musun?
Nasıl ya öyle öldüm ben ya?
Ha. Ha.
Ustamdan aldım.
Kimden? Ha, ustam.
Metin abi.
Ustamdan aldım. Hasan
Ha.
Birazcık şey yap.
abimden aldım.
Şey geliyor. Helikopter alsana Metin abi.
Onu hiç kullanmamış ya.
Neyi alsa anlamadım.
Heli geliyor heli. Heli alabilirsin.
Dur. Şey var işte.
Spam noktasına bak da heli al.
Nerede lan heli?
Yok, onu hiç kullanmamış hocam.
Güzel abi.
Bir kere takmış sadece.
Öyle. Tamam bir kere takmadan bir şey olmaz da. Ya kulaklık konusu ben çok titizim ya. Vallahi ben bir kere takmanın sıkıntı yok da eğer böyle 1-2 ay 3 ay kullandıysa
Hayır hocam, fiyatına göre nasıl diyorum.
fiyatına göre iyi. Ben biliyorum ama zaten bu ürünü.
Ya ödemedim fiyatını da öbür ay ödeyeceğim.
Ağzına sıçtım malı.
Bu ürünü biliyorum ben.
Metin abi bir kişi kaldı.
Kaç tane videosunu izledim yani biliyorum abi güzel üründür yani.
Bir kişi kaldı, bir kişi kaldı.
Hatta ben bir ara alacaktım da zamanında para yetmedi ama.
Ya şurada Allah rızası için oynayın ya.
Logitech mi bu mu?
Bu tabii ama. Logitech de iyidir. Ama şimdi kalite olarak söylersek Razer bir tık daha iyi abi.
Ha, al işte. Eloy öyle ceza Eloy. Eloy Eloy.
Eloy ne amına koyayım?
Senin adın Eloy. Ben ona diyeceğim. İsmini söyleyemem.
Allah Allah.
Eloy daha güzel bir isim Metin abi.
Horizon'daki Horizon Zero Dawn'daki Eloy muyum ben ama?
Evet olsun. Metin abi bu arada geçmiş olsun bu maç GG.
Ananı sikeyim. Niye lan?
Kaybettik.
Oğlum ben helikopter bir bulabilsem
Bir tane yerimiz var. Adamlar ileride. Sence ölmeme gibi bir lüksümüz var mı?
Hasan'cığım.
o da var da.
Buyur canım.
Bazı şeyleri
Helikopter nerede?
Helikopter gitti.
artık çekiniyorum abicim.
Ne konuda?
Ne yönden?
Yani eşi olsun, yemek olsun çekiniyorum.
Canım.
Çünkü siz çalışan musunuz?
Niye abi?
Şeyiniz kalır diye çekiniyorum
Ne alaka?
Ya Can
ya.
Oğlum ne alaka abi?
abi ya.
Sanki aç mıyız açıkta mıyız amına koyayım tövbe tövbe ya.
Sen de ya.
Olsun hacım ya. Dünyanın bir sürü hali var.
Can abi.
Tamam da biri mesela birinin yanına şapur şupur yemek yese benim canım çekmez ki
Çek Can abi.
Ben bunu düşünmek zorundayım yani.
abi ya.
Başkası düşünmese de ben düşünmedim.
Tamam biliyorum da ben alınmam etmem abi sanki aç mıyız
Anasını satayım.
Çünkü ben sizin abinizim.
açıkta mıyız ama.
Oho Metin abi.
Yani.
Hı. Ha.
Adama roketi geçirdim ya.
Anladın mı?
Roket bildiğin.
Helal de.
Soktum roketi.
Anladım anladım da. Ya dediğim gibi ben çok dert etmem. Sonuçta aç değiliz açıkta değiliz abim yani.
Ben de dert etmem. Yemek konusunda sadece izlerken canım çok çekiyor. O da çok dert ettiğim bir durum değil
Yok onu değil, eşya konusunda
O
yani.
dedim.
izlerken insan tabii canı çeker abi. Hı,
Böyle özellikle soslar oluyor ya, onlar çok canım çekiyor.
Eşya konusunda diyor.
ha.
İster istemez.
Ne?
Ya ananın avradının sülaleni
Ne abi?
Hocam o çıksa da
seveceğim senin.
Ha.
sorun yok. Bence bütün sorun kutuda.
Kutu zaten
Ben
Eloy.
kutu kötü ki.
kutuyu kaldırıp fırlatsam mı acaba?
Ha.
Ne diyorsun?
Valla fırlat abi.
Eloy hele alıyorum Eloy.
Ben ilk mi gidiyorsun?
Eloy hele aldım.
Ha.
Sana Eloy
Annem gibi
Helal lan.
diyeceğim Metin abi.
izlemesin ama.
Metin abi geleyim mi senin yanına?
Valla ben olsam o kutuyu alırım paramparça yapar sonra yakarım ben onu.
Yalnız bir şey diyeceğim. Mermi var mı?
Ben öyle yaparım.
Oo ne diyorsun sen? Sen ne diyorsun ya? Metin abi bineceğim mi?
Ha dur rol yapabiliyor muyum lan? Dur lan.
Bindireyim mi seni? İki tur atayım mı?
Şey takla atmaya çalışıyorum dur.
Ananı süremiyorum. Aa, süremiyorum ben, niye heli kullanamıyorum bu oyunlarda? Neden? Ananı avradını. Ya.
O, oğlum o dağa kim çarptı helikopterle lan?
<laughs>
Adam o dağa kim çarptıysa o dağa helikopter kim çarptıysa gözünün önünde öldü ama.
Ben heli kullanamıyorum ya bu oyunda heli kullanamıyorum. Ben kim çarpacak arkadaşım heli?
Bir baktım helikopter.
Benden başka heli kullanamayan yok ki zaten. Ben heli kullanamıyorum zaten.
Oğlum bir baktım helikopter üzerime geliyor.
Ben kullanabiliyorum.
Ulan biraz öyle oldu zaten, farkında mısın?
Ben kullanabiliyorum.
O ama hakikaten oldu üzerime geldi çünkü.
Ben kullanabiliyorum.
Ya ben niye heli kullanamıyorum?
Ben nasıl
Ya,
Ben bu oyunda neden heli kullanamıyorum ya?
kullanabiliyorum?
sen alışıksın abi. Sen professional gamer'sın abi.
Ya Metin abi var ya, bana heli öğretin ya.
Ben F-16'da kullanıyorum.
Kullanırsın abi.
Ya bana bir heli öğret ya.
Hı.
Metin abi önünde Metin abi.
Ya ne?
Ya dedim sana Metin abi yani neden?
Adam. Ya görmedim.
Abi orada iki kişi var, hiç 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 bakma diyecektim ki Metin abiyi geçmişe yolladılar direkt.
Ben direkt şey yaptım ya. Oldum. Evet.
Geleceğe bile değil, geçmişe yolladılar herifi.
Ya bir tane eli yok mu ya?
Yok ya, az önceki heliyi de ağzına sıçtım ben.
Metin modemde bir sıkıntı yoktur değil mi?
<coughs> Yok. Abi dedim ya daha modem daha yeni abi.
Metin abi.
Ya yeni değil
Ya ben
Ben ikinci el
de
neden çarptım
aldım ama.
tamam bir sene ikinci el de o modeme bir şey olmaz.
ya? Benim moralim bozuldu.
Olsa bile şey olur ama kaç lira bak.
Eloy, Eloy gel.
Ha
Eloy gel Eloy. Senin adın Elo.
dur.
Gel kız gel.
Eloy mu?
Onun adı Eloy. Atla gel gidelim.
Geldim. Let's go.
Ananı ne oluyor?
Nasıl atladım ama?
Oğlum kırılmıyor ya.
Dur lan kırayım şunları.
Kırılsın ya bunlar. Sevinmedim şu an, moralim.
Oy oy oy.
O kadar da mekanik yapmamışlar ama
Metin abi sık Metin abi. Metin abi ne yaptılar seni?
Öldüm öldüm. Öldüm.
Seni öldüremezler, ben harici kimse öldüremez seni.
Oğlum kafama helikopter düştü.
Kalk. Gel bakayım. <laughs> Kalkmıyor da ya, bırakmıyorlar. Bırakmıyor abi, bırakmıyor.
Ya işte onu diyorum işte o özellik gelse sen sürüklerken ben tabanca alıp o şekilde vurabilsem adamları.
Ben seni kaldıramıyorum. Ben Metin abi tank gel. Gel tank aldım. Gel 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 gel.
Kanka boş ver lan helikopter var amın.
Bin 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 bin. Tanka bin.
E, lan onu siktir git.
Ha sen heli alabilirsin, heli al.
Heli gel lan heli gel heli gel.
La heliye bine ben heli bak ben heliye binmeyeyim, düşürürsün 2 dakika sonra.
Lan ben yanımda geleceğim ama.
Lan oğlum bak heliyi ben sürmüyorum ama sen sürün. Bak bulaşır sana süremez.
Ananı
Aha ben ne dedim? Daha söylemesi bile düşürdü adamı ya. <laughs>
dur o değil kontrolü ananı.
Aa ben ne dedim?
Evet.
Bak ben ne dedim değil mi? Söylemesi bile düşürdü adamı.
Abi Abi o değil.
<laughs>
Mouse kontrolleri çok şey saçma helikoptere.
Ben sana dedim ama laf dinlemiyorsun ki sen.
Bunlar nasıl mouse kontrol yapmışlar ki bir de?
Hiç sevindirici değil biliyorsun değil mi Metin abi?
Bunun ayarı yok mu?
Yok yok abi. Maalesef Ayşe ayarı var da çok zor ya. Çok yani büyük <laughs> YouTuber'lardan izlemen lazım yani.
Oğlum bu 80 kullanamazsın ki amına. Bütün şey kontrollerine.
Ya peki ben niye damage olarak az vuruyorum? Ha neden? Ben bir tankım. Ya ben tankım yani. Tank ya tank. Tank
Bu
Atan,
anasını satayım.
notebook'tan değil, kontrolleri çok saçma helikopterin.
Atan siz sevmiş olabilirsiniz. Atmosfer olarak değil, patlama çatı olarak değil.
Ney baba? Ney anlamadım.
Ama diğer şeyleri çok bence. Onu
Ney abi anlamadım.
Ne yönden?
düzeltmesi lazım beyefendi.
Ne yönden?
Anlamadım. Bir söylesene abi bir de.
Prefire kötü.
Prefire kötü canım.
Hı.
Bak Allah var.
Tankların sıkması kötü.
Allah var, Prefire BOK gibi yani.
Tankların sıkması derken?
E burada da eleştirelim yani, hazır videoda çekiyorum. Eleştiri yağmurlu tutalım yani. Sonuçta burada tutmazsan
Bak.
Helikopterin sıkması kötü. Kullanışı kötü.
Yok, helikopterlerin şöyle kontrolleri kötü ama kontrolün ayarı var mı bilmiyorum. Eğer ayarları yapabilirse o zaman o zaman ayarları yapabilirse o zaman sıkıntı yok.
var. Vehicle olarak geçiyor olabilir, vardır. Belki detaylı değildir.
Tamam. Ananı satayım. Bak
Metin abi.
Oğlum kötü ya.
oyundaki en büyük de sıkıntı söyleyeyim. Madem şey videodasın.
Aynen videodayım, söyle.
TTK çok şey uzun. TTK.
TTK'yı da açıkla Metin abi. Hemen hepimiz bilmiş olalım.
Yani time to kill oluyor. Yani birinin öldürme zamanı oluyor. Mesela ben adama sıkıyorum, ölmüyor. Mermi süngeri gibi oluyor. Ama adam bana bir tane koyuyor, hemen direkt ölüyorum anasını satayım.
Metin abi. Sana çok güzel bir haberim var Metin abi.
Ne?
Hele aldım. <laughs>
Allah ben bilmeyeyim amına koyayım helikopter. <chuckles> Yok yok ben
Bilme zaten. Ben bile nasıl kullanıldığını bilmiyorum tabii ki. Ananı avradını gidiyor.
Evet, oh, oh.
Ben dedim sana gidiyor diye. <laughs>
Var ya çok güzel düştün var ya.
Time to kill'i de anlattığına göre.
Lan bu millet nasıl kullanıyor helikopteri o zaman?
Ben de anlamıyorum ki abi, bak varha söylüyorum bak, gerçi varha diyorum abi. Ciddi söylüyorum.
Ya bunlar ayar yapmışlar ya %100.
Abi kullanılmıyor, dönmüyor, dönmüyor babacım, dönmüyor. Bak fareyi mouse'da gezdiriyorsun.
Neyse sen onu bırak da arabaya gel.
Sanki de mouse'da sadece öyle kayıyor. Başka bir şey yok yani. Ya ananın sniper al lan.
Kız. Öyle zaten moruk.
Sniper alın oğlum. Sıçarım lan bu adamın ağzına. 7 kilim var lan, 7 7 nedir ya?
<chuckles> Sen gel benim üzerine doğ, arabanın üzerine.
Eloy neredesin? Eloy! Eloy nerede? Eloy!
Eloy mu?
Eloy ölüyorum ben. Eloy! Öldü.
Allah kaçın.
Eloy mu?
Onun adı Eloy.
Ne alaka bu?
Karışmayın ona. Eli diye ismi. Ben Eloy diyorum ona. Metin abi silah tutuşu çok, animasyon çok güzel bu arada. Gözlerim yaşardı biliyor musun?
Evet.
Az kaldı ağlayacağım yani.
Vur onu vur. Sen üstteki sen misin lan?
He he benim babacım.
He. Vur vur vur.
Öldü. Öldü öldü. <laughs> Devam et.
Tamam çok güzel.
Yürü. Yürü kardeş.
Güzel.
Yürü kardeşim.
Ararı da. Ararı da ararı da ararı da ararı.
Metin abi dikkat et. O roket sesi.
Evet son anda dodge'ladım onu. <chuckles>
<laughs> Metin abi dikkat et. Götümüze yemeyelim o roketi.
Hayır, hayır, hayır.
Şuradan gidelim.
Aha.
Öldün mü lan?
Evet.
Ha dur bırakma ölme lan dur.
Beni bırak bırak sen ya, boş ver sen kaç.
Lan hemen niye space yapıyorsun?
Ben bilerek yaptım. Kaç. Kaç ki ben sana doğacağım Eloy.
Ya niye hemen space yapıyorsun ama?
Eloy uzağa git, ben senin yanında katılayım.
Lan dur.
Geldim Eloy'cum. Metin abicim. Metin abi kaç.
Vur.
Abi bu ne ya? Yuvarlanın içinde vuruyorum, adam ölmüyor. Öldü.
Dur bekle.
Öldü öldü.
Helal lan.
Yalnız da diğer adam nerede? Ana ölüyorum.
Dur.
Abi ölüyorum.
Oo, çok fena vuruyorum.
Abi ölüyorum. Savaştayım, ölüyorum.
Dur. Evet patladı. <chuckles>
Savaştayım, ölüyorum dedim sana, niye gidiyorsun?
Arabası patladı gibi oldu ama.
Yeni heli var. İster misin? Binelim mi? Binelim mi kız?
Yok. Lan gel bin.
Binelim mi kız? Kız sür.
Bin bakalım dur. Asist yazıyor.
Aha sür sür Metin abi, sen sadece havada dursana.
Assist off yazıyor.
Sen havada kal, ben havada ateş edeyim.
He?
Olur mu?
Tamam. Kontrol edebilirse bak. Bir dakika.
Tövbe ki bak kafamı bir yere çarpacağız, ben sana söyleyeyim.
Şöyle yapıyorlar.
Ben şimdi bindim ya, kesin öldük.
Dur bekle.
Söyleyeyim sana. Metin abi, Metin abi. Metin abi, Allah rızası için.
Sen nasıl öldün lan?
Lan ben ölmedim, ben ölmedim. Allah rızası için şunun kontrolünü bir yap.
Oğlum ben kontrol edemiyorum ki.
Allah'ım, Allah'ım. Atla gitsin. Ananı, ana para.
Dur la dur. Ama alışmak lazım ama yani.
Para Metin abi, kusura bakma ama.
Şu an annem gidiyor.
Benim bindiğim yerde.
49 ping. Yani
Yok kaç ping abi?
Ben atladım Metin abi öt korkusundan dolayı.
49 50 ping.
Bu arada seni alacak bir kişiyi aldım Metin abi. Roket atarla bakıyordu herhalde.
Annem gidiyor.
Ne güzel abi. Ana
Nesi gidiyor? Ben gece oturmak zorunda mıyım?
<chuckles> yok öyle de yani en azından şu an şey ping yoksa iyi anlamda dedim abi.
Yok hayır, gece oturmak zorunda mıyım? Ben onu diyorum.
Ya yok tabii ki de abim de.
Metin abi az önce seni vurmak isteyen birini öldürdüm.
Ananı.
Biliyor musun?
Evet şu an ben helikopteri bilmeyen ben
Allah heli sürüyorsan hala gelebilirim senin yanına.
Bu pingleri görmek için gece mi
Yok heli
Metin abi
oturacağım diyorum.
sürmüyorum da patladı.
helinin.
Yani.
Metin abi gördüğüm kadarıyla ortada heli diye bir şey kalmamış.
O sürekli
Anladığım kadarıyla. <laughs> Helini mi öldü?
sen zaten sürekli gece oturmak zorunda değilsin İnşallah o internet hallolursa zaten zorunda kalmayacaksın artık ama.
Oha, kim o jeti bodoslama daldı? Ki az önce kim heli jet uçağını çaktı diklemesine?
Ben.
Ciddi olamazsın değil mi sen?
<chuckles> Oğlum helikopter ne bileyim amına fetiş.
Neden? Amaç yok. Bir amacı yokken.
Oğlum helikopteri süremeyen ben F-16 uçak kafa tutuyorum ama hem sen düşün.
<laughs> Metin abi anladım da yani. Tankı patlatmışlar ya. Üzüldüm bunu. Ya ama harbi bak bir şey söyleyeceğim.
O PS attım adama.
Yani gerçek söylüyorum.
Ha.
Neden? Ya neden? Yani gerçekten neden? Neden?
Gel lan kaçma buraya. Gel kız.
Eloy, Eloy, Eloy serbest yere geç. Eloy, hayır.
Ney lan?
Neden? Sen ölmemeliydin.
Neylo? Tamam.
Giden ben olmalıydım. <laughs>
Savaş oyunu ne bekliyorsun oğlum?
O araba, o savaş oyunu bir de sen araç alman lazım. Araç alırsa daha hızlı gidiyorsun.
Ya ne bileyim oğlum sağda solda mı?
Allah'ım. Abi savaştayım, ölüyorum abi.
Bilmiyorum.
Abi çabuk yardıma gel. Allah rızası için yardımıma gel.
Geliyorum dur.
Ağzıma sıçrayacaklar şu an burada. Ananı.
Gökten mermi yemesek giderim ama dur bekle.
Heh, gel gel. Rahat rahat.
Geldim.
Gel de aşağıdan gitsek iyi olur Metin abi.
Geldim. Karşıda münafıklar var birkaç tane.
<laughs> Bak dediği kelimeye.
Olur.
O ne ya? Arkalayacağım Metin abi.
Evet.
Arkadan kondiklemece. Ana ne oldu lan? Adam son bana vurdu lan. Ölmeden önce bana bir kere dokundurdu ya lan. Oğlum siz nasıl bir zihniyetsiniz lan?
İşte.
Oğlum arkan adam kaynıyor. Bak arkada adam var. Kimse bak vurmuyor.
Of adamın evini başına yıktım öldü. Adamın evini başına.
Evine başına yıkarım gibi oldu bu da.
Vallahi yıktım amına adam öldü.
Metin abi inşallah ölmedin. Ölme. Öldün mü?
Vallahi sonra öldüm ya.
Neden?
Adam geldi de kızdı.
Giden ben olmalıydım.
GTK'dan gittim ben ya.
<laughs> Ya Metin abi şunu çok söyleyeceksin.
Ama öyle yani FPS oyunlarda en önemli durum bu yani.
Time to kill bebeğim. Time to kill. Time.
Aha.
Ananı az önce ağzıma
Tam bilemiş ama.
Aha meşhur de geldi aha.
tank yedim. Ağzıma az önce çok güzel bir şey yedim biliyor musun?
Ne yedin? Adam kaldırdı lan.
Tank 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 yedim.
Helal lan.
Metin abi. Hazır mısın?
Ayağına taş demişsin. Evet.
Tanka biner misin?
Uf neredesin hemen geliyorum.
Gel gel gel. Öl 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 git öl. Tankta doğ gel. Çabuk kimse gelmeden ön tarafta doğ.
Ölemem. Neyse de geliyorum. Sen de sür bana doğru.
La ben sana gelene kadar maç bitecek.
Bana doğru.
Çabuk gel.
O bitmez oğlum. Bir şey var. Boost var boost.
Bastım bastım.
Shift'e bas.
Ya bunun turbosu bu kadar kardeşim. Gitmiyor.
Ya dedik işte kardeşim Necmi abiye götürsek şunu yaptırak diyor. Turbo taktırak.
Ya Necmi abinin kafasına tükürüyorum. Bugün lastikleri yaptı. Patlak lastik vermiş pezevenk. 2 dakika sonra patladı anasını satayım.
Resmen.
Metin abi sendeyiz. Ben kontroller bende.
Tamam dur sen. Top sende. Ben de şu taramalı benden. Gel lan bir tane burada var.
Tet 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 tet.
Şurada şurada bak bak. Of.
<laughs> Ağzına sıçradım anasını satayım.
Of.
Ya var ya en çok da bak tanka karşı sevmiyorum ama tankla adamları vurmayı çok seviyorum.
Adam serma yıktı. Aa solda var, solda var. Sağda bak, sağa bak. Sağa bak.
Ha, aldın mı sağda birini aldılar abi. Metin abi önünde ananı.
Önünde var anan. Evet öldü.
Peki biz nasıl, ben neden bak ben attığım zaman ölmüyorlar tanklar. Ama onlar atınca biz nasıl ölüyoruz, ben halen hayretler içerisindeyim yani.
Oğlum, oğlum sen kaç tane RPG'dik sen haberin var mı?
Yok lan. Çok yemedik. Bir tane yedikti.
Oğlum bir tane tankta yedik. 3 kişi zaten RPG ile vuruyor.
<laughs> Ay gerçek mi? Metin abi şu tankı patlatabilir misin?
Patlamamız tabii ki normal. Geliyorum dur.
Patlattım, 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 patlattım.
Nerede lan o? Of.
Ağzıma sıçtım.
Arabası patladı gibi oldu.
Oğlum ne oluyor lan? Aa, Metin abi, Metin abi yardım.
Vurdum.
Oy. Az kaldı bok yoluna gitti Niyazi olacaktım ha. Az kaldı bok yoluna gidiyordum, farkında mısın?
Vallahi öyle.
<laughs> Az kaldıydı yani.
Öyle.
Ölmeme ramak kaldıydı.
Ya adam az daha bana gelseydi
Bu arada sen bomba o kadar uzağa gitmiyor diyorsun da bayağı uzağa gidiyorum gene.
roket atar. Bombayı mı diyorsun? Bomba çok değil ya. Tam istediğim gibi değil.
Lan oğlum daha ne kadar gidiyor? 500 kilometreye mi atsın bombayı?
Ya Metin abi en az 1 kilometre <laughs> mesela az.
500 kilometreye mi atsın bombayı?
Ya ben şunu yapmazsam içimde kalır ya.
Nasıl lan?
Kırmazsam. Bu oyunun hakkını vermem lazım.
İyi bu.
Metin abi kişi var. İçeride içeride içeride. Öldü. Kim öldürdü?
Uzağa vuramıyorum. Adam sniper'la vuruyor.
Sniper nerede bebeğim? Araba var, gel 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 gel, araba var gel.
Sniper tam şurada bak. Oğlum sniper'cılar var ama.
Neredesin? Kız neredesin, gel. Hello gel.
Kalanın oradayım.
Bastım turboya geldim. Metin abi adam var arkada. Ananı.
Şu an cepheyi koruyoruz biz.
O gelen benim arabamdı biliyor musun?
Evet görüyorum, yuvarlana yuvarlana geldi. Takla ata ata.
Bütün suç senin biliyorsun değil mi?
Yo.
Tankla geliyorum. Gel binsene. Ben öleceğim büyük ihtimalle. Hakkına razı öl öl. Bak bir canın kalmış zaten, göt kadar canın kalmış.
Sniper'cı
Öl de gel yanıma. Lan gel lan kız gel.
ben ölme.
Yanıma gel gel gel.
Öldüm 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 dur.
Sen er ya da geç kucağıma düşeceksin gel.
Ben ölmem, ben yıkılmam, yıkılmıyordum oğlum.
Ne diyorsun lan?
Gel diyorum lan onun için. Şaka dalgasına söylüyorum, yanlış anlaşılmasın kesinlikle.
Dalga dalga doğdum.
Metin abi. Metin abi.
Ha.
Gel. Bindin mi lan?
Tam doğdum işte.
Kız.
He, doğdum doğdum.
Basıyorum gaza.
Kız hadi be.
Benzin sen, mazotu senden haberin olsun. Sürüşü benden, tankı ben getirdim. Yardım mazotunu da koyarsın içine.
Tamam, let's go. Tabii ki. Ulan buna anca bunu fulllemeye kalksan 100.000 TL'den aşağı çıkamazsın.
<laughs>
<chuckles>
Ulan bütün maaşı buraya yatırmamız lazım anasını satayım. Abi araban ananın Metin abi.
Bir tankı depolamak için. Vur vur vur. Vur.
Metin abi çabuk ol Metin abi.
Vur.
Sık sık çabuk.
Oğlum benimki sadece taramalı, sen vurman lazım.
Hadi lan.
Benim,
Ha, mermisi bit. Ya mermisi bir tane bir tane. Bir tane mermisi var ya.
o benim o benim üstte durduğum böyle o adam RPG'de sıktı.
Adam yardım etti bu arada, yoksa alamazdı da bizi. Yardım etti kötü.
RPG'de sıktı o yüzden.
Kafasına oturayım ben onun Metin abi.
Benim üstteki şey sadece taramalı oğlum, o tankı etki etmiyor ki benim sıktığım şey.
Nice.
Onu seni sıkman lazım.
Neyse babuş.
Sen direkt
Hakkımızda öldük yani, sorun yok.
öyle olsun ama gene birkaç kişi orada öldürdük ama.
Tabii canım yani Metin abi Allah var.
Yanımda.
Tankın hakkını verdik yani.
Ya tamam sen direkt üstünde doğ.
<laughs>
Sen neredesin lan?
19 kilo aldım la dur. Neredesin sen bebeğim? Bebeğim geldim.
Tankın oradayım.
Geldim bebişim. Gelemiyorum.
Araban orada.
Bekle deploy oldum.
Bekle.
Geldim. Kız geldim önümüze.
Tamam vur onları sen.
Vuramıyorum ki. Ananı avradını ne kadar çok kişisin.
Vur.
Aha ezdi lan.
Önümüze o ezdim.
Ananı avradını adamı ezdi.
Ezdim.
Oğlum adamı götürdü lan. Ciğerini söktü herifin.
Ana hadi lan çık.
Metin abi buradan geçeceğini düşünerek <laughs> zorluyor ama araba diyor ki ya ben geçmem.
Buradan geçeceğim.
İnadına zorluyor anasını satayım.
Nasıl geçme? Ha geçtik işte.
Nasıl geçmez lan? Nasıl çıkmaz dört çeker mi? <laughs> Metin abi devam edebilir misin aşağıdan? <laughs> Allah rızası için.
Dur, dur, üstten gidelim işte.
Ya baştan gidelim de adam. Ben öleceğim burada.
Biraz uzaklaşsana Metin abi, canım az da. Arabanın da canı az.
Dur, dur, dur.
Gebereceğiz anasını satayım Metin abi.
Dur ben onu tamir ettiririm dur.
<laughs> Burada et de öyle gidelim Metin abi. İstersen dur ben tamir edeyim.
Dur, durmam lazım.
Dur dur dur. Dur ben tamir edeyim bekle. Benim şey var tamir etme. Lan oğlum bir dakika kilitleyim dur.
Ana adam var, adam var, adam var.
Dur dur tamir ediyorum.
Bin bin.
Dur lan beni de beklet. <laughs> Ezme beni. Devam et yürü.
Dur ben ezmem. Vur onu vur.
Devam et. Devam et. Devam et. <laughs> Devam et.
Helal.
Bekle burada tamir edeyim.
Biz de dur.
Bekle bekle tamir edeyim bekle.
Dur dur C'ye girek de ana.
Ananı.
Evet.
Metin abi tamir edeyim dedim.
Gerek kalmadı.
Alt tarafı tamir edecektim lan.
Gerek kalmadı. Adam RPG attı amına gerek kalmadı.
Ananı bomba, ananı bomba. Kaçıyorum ben oradan.
Okey.
Ya ama o mermi küçük.
Ben onların üzerine doğdum ama.
Neyse 20 kill. <laughs>
Allah koş C almamız lazım biz.
Eloy. Eloy arkandayım Eloy.
Gel C'ye gelin, C'ye gelin hepiniz.
Aha Eloy ölüyor. Metin abi. Metin abi savaştan çık. Çık savaştan ölme. Geldim kız gel.
Alanın götünde tank var amına bu onu sikeyim.
Roket attım Metin abi, ona bir roket atar mısın? Tanka.
Ne tankı, bir tank var, bir araba var, sana sıkıyorlar.
La tankı gör, tankı boş ver sen. Tankın ağzına sıç. Senin arkanda adam kaynıyor.
O kadar o kadar biliyorum, vuruyorum.
Önün adam kaynıyor. Ha ben dedim önün adam kaynıyor diye.
Senin götün değerli olduğu için o yüzden sana sürekli tank geliyor moruk.
Gel bakayım bir kere seni kaldıracağım abi bu hayatta bir kere kaldıracağım.
Kaldır kaldır. Eyvallah moruk. Benim babuş.
Kaldıramadım ya arkadaş. Sanki seni ben kaldırmaya çalışıyorum oyun diyor ki sen kaldıramazsın diyor yani. Öyle bir inat var yani oyunda.
Beter.
Ben burada. Metin abi. Ama hayır.
Öldüm öldüm ben.
Abi ne buldum? Ne buldum şu an?
Adamlar öyle bir vurdu ki sanki zannedersin Çanakkale savunması yaptılar orada.
Şu an gözlerim. Alamadım. Ağlamak istiyorum.
Alamadım.
Metin abi.
Ha.
Arkandayım, sinip var. Smoke'um vardır inşallah.
Oğlum snip her yerde var amına koyayım.
Biz de sinip oynayacağız bundan sonra. Ağzına sıçarım onu.
Şu flash'ı gör, şu flash'ı görünce o şey parlaması,
Adam önüm. Aldım.
o lens parlaması görünce insan tedirgin oluyor.
Metin abi. Bu tarafta. <laughs> Oha. Metin abi ne yaptın?
Öyle.
Söktün adamı lan.
Öyle moruk.
Moruk ne yaptın moruk?
İstiyorsan sniper al sen yani. Adamlara uzaktan vur.
Bundan sonraki maçta al. Aha. Bizimkini götürdüler. Metin abi hiç buradan gitme.
Ananı. Ya niye ölmüyorsun kardeşim sen?
Dur. Sakin ol.
Gene TTK
Bende kal. Bende kal. Bende kal. Yani sakin. Kal.
neyden mi? Yok. Ben direkt adamların üzerine rushlıyorum ama.
Metin abi. Sakin ol.
Psikopatlık yapıyorum ben.
Ben varken sana ölüm yok baba.
Benimki direkt psikopatlık şey ya. Direkt adamın üzerine rushlıyorum ben.
Metin abi önümüz Metin abi.
E, vuramıyor.
Önümüz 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 önümüz.
Bunu.
Evet.
Aynı ben gibi.
Aldım easy.
Evet, tamam.
23 kill. Maç biter.
Tadon ton todon ton don.
Maç biter baba. 23 kill.
Tabii ki.
Easy peasy lemon squeezy. Hadi bakalım, bunu da söylemesem ayıp olurdu.
Easy peasy lemon squeezy.
Bunu söylemesem iyi takıma giremedik.
Tabii ki. Ama iyi, ama iyi savunduk.
Ada kusura bakma, benim hiçbir suçum var.
O yapacak bir şey yok onda da.
Ben sana şöyle söyleyeyim. Milletin arasında gene iyilerin arasındayım yani.
Gene en azından win aldık yani.
Milletin içinde iyiler arasında sayılırım yani.
Tabii ki.
Evet, bu maçta biter. Kendinize iyi bakın. Bay bay.